Boya kendi kabağını doldurdunuz.
Tabaklarınızı yapın gelin.
Diğerleri de. Ben
Sen boyama yap. Sen de
Bir, bir tane video yaptım ya bir tane.
Bak şeyi yani. Daire içine almaya çalışın.
Şu anda Adıyaman Belediyesi Fatih Kadın Gençlik Merkezi'ndeyiz. Bulunduğumuz mekan su kabağı işlemeciliği sınıfı. Burada on beş yirmiye yakın bir kursiyerimiz var. Adıyaman'ın tarihi, kültürel, yani çok farklı şeyler de yapıyoruz da şu anda ilk amacımız Adıyaman'ın tarihi, kültürel yerlerini kabağın üzerinde, yani sanatla buluşturmak. Yaptığımız iş, işlem bu.
Daha önce kabak ismini hiç duymamıştım. Arkadaşlarım vasıtasıyla başvurdum. Ee, ve iyi ki de başvurmuşum. Çok mutluyum buraya gelmekten. Ee, hem ailemize küçük de olsa bir katkımız olmuş oluyor bütçemize.
Hı hı.
Ee, hem de terapi gibi olmuş oluyor bize. Hmm, e, kendi özgüvenimiz artmış oluyor. Ee, güzel dostluklar kurduk burada.
Hı hı.
Ee, hiç bitmesini de istemiyorum açıkçası.
Hı.
<laughs> Belediyemize teşekkür ediyorum. Böyle bir imkan sunduğu için bizlere.
Adıyaman, Adıyaman Belediyesi'nin böyle kadın girişim merkezleri var.
Devam.
Biraz daha çoğalmasını ister misiniz? Daha da çok böyle daha çoğalsın ister misiniz?
Evet, her mahallede e, olsun isterim aslında. Hem gelmek isteyen arkadaşlarımız da var. Bazen uzak kalmış olabiliyor. Özellikle ben uzaktan geliyorum ama yine de severek geliyorum yani. Her mahallede olsun istiyorum yani.
Peki, teşekkür ederim. Tamam.
Ee, bu kursu Arzu abla bir anlatır mısınız?
Ya Arzu.
Bu kursa nasıl başladınız, nasıl oldu, nasıl gelişti?
Bu kursa ilk bir arkadaşımın önerisiyle geldim. Arkadaşım önerdi böyle bir şey olduğunu ev hanımları için. Ben de geldim, arkadaşla başvurduk. Çok eğlenceli, çok hoş olduğunu gördüm. Günüm zamanım çok güzel geçiyor.
Peki ev hanımlarına bir tavsiyeniz var mı?
Aynen, evde oturmasınlar. Kesinlikle hepsi gelsin, başvuruda bulunsun. Dediğim gibi tam bir terapi ortamı. Arkadaş sohbet ortamı çok güzel. Ee, kursiyer hocaları çok candan, çok ilgileniyorlar. Muhakkak gelmelerini tavsiye ederim.
Tamam, tut. Makine ver.